Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün P B E N T sunucusunda yeni şampiyonumuz Kled'i oynuyor olacağız. Hemen kılıcımızı alalım, iksirimizi alalım, totemimizi alalım, yola çıkalım. Kled'in yeteneklerinden bahsedelim.
Ne dedin?
Noxuslu bir çavuş ya da o tarz bir şey olan Kled abimizin pasifi gördüğünüz üzere şu kahverengi can.
Onda on mu yapayım? Yapın bari.
Bu kahverengi canın anlamı nedir? Bu kahverengi can şu.
Eminim tabii. Hayal gördüğüm falan yok.
Skarl'ın canı. Yani altımızdaki bineğimizin canı. Tabii ben şu an kostümlüyüm. Bu can bittiğinde ee, bineğimiz korku içinde kaçıyor. Adı boşuna tırsak değil ve en yakın çalıya giriyor. Biz yalnız kalıyoruz. Ee, yalnız kaldıktan sonra kulelere ve şampiyonlara vurarak şu alttaki barı dolduruyoruz. Bu bar dolduğunda Skarl geri geliyor. Gördüğünüz üzere canımızın çok büyük bir kısmını Skarl oluşturuyor. Skarl yokken çok tehlike altındayız. Q yeteneğimiz. Hadi Q ile başlayalım. Şöyle bir hat üzerinden bir ip atıyoruz. Bu attığımız ip rakibi tutmayı başarırsa eğer e, yavaşlatıyor.
Bu topraklar bir tek ama bir tek benim.
E, daha doğrusu üstünde tutup bir süre vakit geçirmeyi başarırsak yavaşlatıp kendimize çekiyoruz.
Benim arasında olduğunu biliyorum değil mi? Genelde muhabbeti boş beleş ve sıkıcı bulurum.
Ah be.
Sayende haklı çıktım. Bir daha de bakayım. Hadi sıkıyorsa de.
Böyle bir ortamdayız bu arada. <laughs> Gördüğünüz üzere Kled'e karşı Kled yapacağız.
Benimle dalga yok galiba. Sonradan alay.
E, W yeteneğimiz pasif.
Kim demiş iletişim derdim var diye?
Skarl'ın üstündeyken de var, Skarl'ın üstünde değilken de var.
Dilin kemiği yok, ondan böyle oluyor.
Bir saniye. Eee... Normal bir atak yaptığımızda şevke geliyoruz ve dördüncü atağımız rakibin azami canını belli bir miktarı vur, miktarını vuruyor. E yeteneğimiz ileri doğru atılıyoruz şöyle. Atıldığımız sırada bir rakip şampiyon veya büyük canavara çarparsak eğer ee, bir saniye şunu bir yakalamayı deneyeceğim. Başaramayacağım.
Hodri meydan.
Biraz kapışalım. Başarabilirsek eğer E yeteneğini tekrar atabiliyoruz. Rakibin üstünden tekrar geçebiliyoruz. Şimdi ben hakkımı kullandım, o beni yakalamayı deneyebilir, dikkat edelim.
Noxus'un sınırları benim dediğim yerde biter.
Çünkü gördüğünüz üzere minyonların içinden geçiyor Q yeteneği.
Hop.
O ses ne ya? Arkada bayağı bir şey, e, enteresan bir şeyler oldu ama acaba ne oldu? Neyse. Bakın tutturdum bu sefer ama e, bağlantıyı kuracak kadar uzun süre duramadım korktuğum için.
Günde üç kafa yarmadan kendime gelemiyorum ya.
Bu sefer bağlantıyı ben ileri atılıp çözdüm. E, ultiden bahsedelim. Ultimiz altımızda Kled fıldır fıldır, e, özür diliyorum, Skarl fıldır fıldır dönmeye başlıyor. Aha, birbirimize yakaladık. Ama ikimiz de kopardık bağlantıyı haliyle.
Keserim topunuzu.
Bakın geçmeyi başardım. Bu sefer tak ikinciyi atmayı başardım.
Kes zırlamayı.
Ama çok hasar aldığımız için e, Skarl benden bu kadar dedi ve çıktı, artık silahımız açıldı.
Oymak ve çavuş olmanın birinci şartı kendinden başkasına güvenmemektir.
İki mermisi var silahın. Bekleme süresi e, bitince gittikçe mermi dolduruyor. Şöyle alan hasarı veriyor. Az hasar veriyor ve bizi geriye doğru ittiriyor. Üçüncü seviyede W'muzu da açalım. Şimdi bu bayağı avantajlı oldu adım açısından benim e, Skarl'ımın ölmesi. Durum bu şekilde. Ultimizde de dediğim gibi fıldır fıldır gidiyoruz. Ve fıldır fıldır gittiğimizde bir saniye, onu alabilecek miyim? Hayır. W gördüğünüz üzere bekleme süresine geldi. Şampiyonun mekanikleri biraz karışık. Ben de ilk defa oynadığım için biraz Ee, zorlanıyorum algılamakta şu an.
Kar!
Öldük mü? Adamın tutuşturu olduğu için ölme olasılığım var.
Şu gökyüzü yarılacak, her yere bereket yağmuru gibi kan yağacak.
Hayır yok. Kurtulduk. Işınlanıp geri geleceğiz şimdi. Ne kadar çok konuşuyor fakat zaten yeterince dikkatim dağılmıyormuş gibi bir yandan şampiyonun mekaniklerini öğrenmeye çalışıyorum.
Ortalıkta şiddet yeşerecek.
Bir yandan adamla başa çıkmaya çalışıyorum. Bir yandan minyon kesmeye çalışıyorum. Şu ping koşulları altında üstünde bir de bır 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 sen konuşuyorsun sevgili Kled, birazcık sus, ne olur sus. Işınlanalım tekrardan koridorumuza. Evet, Game Character Display Name Kled buraya geliyor. Adam yardıra yardıra kaçtı.
Ne diye turluyor? Sana demin yarım tabur yedirdim ya.
Heh. Ultimiz e, biz giderken dümdüz koştururken etrafımızdaki dost şampiyonlara hareket hızı veriyor. Rakibe çarpmayı başarırsak eğer e, azami canının belli bir kısmını vuruyor yine. E, bir tek beş dakika ormanda oynamayı denedim Kled'i. beş dakika bile değil. E, altı altı on sekiz kabiliyetlerle girdim. Zırh, saldırı gücü, saldırı hızı falan ürünlerim vardı. E, fakat mavi güçlendirmede ölünce bir daha denemedim. Gerçekten ormanda bayağı zorlanacak bir şampiyona benziyor. Yardım alarak yapabilir ama ben botlarla girdiğim için tek başına kesmeyi denedim her şeyi. Şimdi sen beni tutarsan ben de seni tutarım. Bu konuda ne düşünüyorsun? Sen benim üstümden geçersen ben de senin üstünden geçerim. Bu konuda ne düşünüyorsun? Niye yine benimki önceden öldü derken? Bir sorunumuz yokmuş, tamam.
Kimse Kled'in eline su dökemez. Çelik gibi sinirlerim, mangal gibi yüreğim var.
Skarl'ımız geri gelmek üzere. Şimdi Skarl geri gelince bayağı bir can avantajımız olacak bizim muhtemelen ama Skarl'ın geri gelebilmesi için bir hasar vermemiz lazım bizim adama. Gördüğünüz üzere parlıyoruz zaten. Bu bir Skarl gelecek bildirisi sanırım.
O kertenkeleye muhtaç değilim.
on ikide doluyor.
Kendi aklım da var çok şükür.
<laughs> Kendi aklımda var. Seslendirmeyi gerçekten çok beğendim. Seslendirmesi çok hoş olmuş.
Scar!
Şimdi W yeteneğimizin bekleme süresi açılacak. Yani W'yu kendimiz kafamıza göre kapatıp açamıyoruz. Bu biraz enteresan olmuş. İkimizin de bineği geldi bu arada aynı anda.
Değil mi Scar?
Tutabildim mi? Hayır. Şampiyonun mekanikleri kesinlikle karışık. Kolay değil.
Her bir yerlerin acıyacak.
Yes. İlk kan değil. E, bizim botlardan biri ilk kanı akıtmış ama e, adamın son anda tutuşturla kaçırdığı skorun intikamını almayı başardık. Şimdi e, koridor temizlemek kolay değil gibi görünüyor. Bu W gördüğünüz üzere birikince bayağı çılgınca yardırıyor. Hoşuma gitti. Çok ciddi vuruyor yani ulti. Ha, ulti diyorum. W. Doldu mu gerçekten iyi vuruyor ama dediğim gibi açıp kap açılıp kapayamıyoruz. Açıp kapatma gibi bir opsiyon yok ya da e, ayarlama seçeneğimiz yok. O yüzden biraz zorlayıcı görünüyor açıkçası. Şimdi ultinin menzili neymiş? Ultinin menzili çok değilmiş. Öyle harita etkinliği olarak kullanmayacağız onu. Ben bir tane Doran kalkanı almak istiyorum çünkü koridorlarda uzun süre kalmak lazım. Rakip Kled de zorluyor. Oradan herhalde Karabalta'ya geçeriz.
Arazimizi biraz büyütelim.
Bir de iksir alalım.
Bakalım diğer koridorlarda işler nasıl? Ee, burada şampiyonun menzili yüz yirmi beş ee, şeydeyken, orman denerken maviye öldüğüm oyunda şey yaptım. E, baktım menziline iki yüz elli oluyor sanırım binekten inince.
Birkaç kafa yarsak da kendimize gelsek.
Scarl gidince menzilimiz iki yüz elli oluyor. Burada yine kılıçla dalıyoruz. Az önce gördünüz zaten. Tutamadım. Tutmak kolay değil. Şu an W'muz açık yine gördüğünüz üzere. Alttan süresi gidiyor falan. W bayağı sıkıntılı gerçekten. Buna bayağı alışmak, takip edebilmek lazım. Q ile minyon kesebiliyoruz.
Kafanı yarmak için illa kertenkelemden inmem mi lazım?
Oo, niye o tarafa doğru uçtun sevgili Kled? Bunu yapmayacaktın. Bana bunu yapmayacaktın.
Etme Scar! Hayır! Yaramaz Scar!
Yaramaz seni. Gitti şey gitti. Anam anam anam. Vurma bir tane daha, belki tutuştur ölmem. Yes. ikide iki.
Scar! Scar!
Calculated. Hmm, tek başımıza dönüşümüz bu şekilde. <laughs> Tabii ayrı animasyon olması gerekiyor. Bu arada e, geri döndüğümüzde de yine barı doldurmasak bile bineğimiz e, geliyor, kucağımıza atılıyor. Şimdi bir ulti ile şuraya bir operasyon yapmayı deneyelim.
Ne güzel muhabbet ediyordu bu zibidiler geldi.
Ne dersiniz?
Hem de davetsiz!
Ay, üst koridorda da bir ikide iki var ama şimdilik hadi rakip Kled'e odaklanalım. Nasıl bir menzil? Şöyle bir menzil. Haydi bakalım. Görünüyor. Adam geldiğimizi görüyor sanırım.
Hayır be! Glörf taarruzunu hatırlasana. Topçu birliğinden komando harekatı çıktığını gördükten sonra hiçbir şeye şaşırmam.
Abi böyle bir vakitte ama gelir mi gerçekten ya? Böyle bir vakitte Scarl gelir mi ya?
Koyma.
Ayıp denen bir şey var. Nasıl bir anda geldi o ya? Tam adamı öldürecektim. Tam gidelim üst koridoru keselim. Şimdi bu sefer ultim olmadığı için o bahsettiğim ikide ikiyi elde edemeyebiliriz ama denememek için bir sebep görmüyorum ben.
Senden başka kimseye güvenim yok. Davetiye
Hop, birinci geçiş, ikinci geçiş.
Davetiye de vermiyorum, kafam rahat.
Ben yok, tutturamadık Q'yu, zorlamayalım. Q tutmadıysa gerek yok. Q'yu tuttursaydık bir denerdik.
Sakin ol kızım.
Ama bir bakalım o kertenkele neredeymiş. Şöyle bir göz atalım.
Yavaş git, kurbanlarımız kalıyor.
Gerçekten mi ya? on yedi can mı yani?
Scar! Scar!
Üzdü. Tamam, biz şu item'ımızı alalım. Bekleme süresinde azalma bizim için mantıklı çünkü yeteneklerimizin bir be- Abi o anda gerçekten bitti mi o totem? Yeteneklerimizin bir bedeli yok. Ee, rahat rahat spamleyebiliyoruz Q'muzu, E'mizi. Ne kadar hızlı dolarlarsa bizim için o kadar iyi.
Şu dünyada benim olmayan bir karış toprak yok.
Tabi bu arkadaş henüz alışamamış olduğu için şampiyona.
Ha, bana el koymadığım varsa başka.
Ne kadar çok konuşuyorsun ya Kled. Ne kadar çok konuşuyorsun. Bu abi üçlü kuvvet mi kasıyor? Ne kasıyor acaba?
Bu arada W'muz açıldı. Onun dördüncüyü bu abiye vurmayı deneyelim. Niye o tarafa doğru gidiyorsun sevgili Kled? Ben şey E'nin mekaniğini tam çözemediğimi itiraf etmeliyim sanırım. Bu adam beni düşürecek bineğimden, o yüzden kaçmayı deniyorum. Evet, Q'yu tutturmak kolay değil. Ping'den mi, şampiyonun yapısından mı bilmiyorum ama kolay kolay tutmuyor. Ama adamın attığı gerçekten içimden geçti yani, bunu söyleyebilirim.
Arazide gözü olmayan mı var? Hele şu taşı patlayalım, gerisine bakarız.
Bayağı içimden geçti bence. Şimdi bu Skarl'ın canı da canının da olması lazım. Çünkü ben her e, yani ben böyle bekledikçe Skarl'ın ölme riski çok büyük ve Skarl ölünce çok büyük sıkıntıya düşüyoruz. on saniye sonra ultimiz gelecek.
Çakıya gelince tabanları yağlamak yok.
Bu adam seviyede nasıl geçti beni onu da bilmiyorum. Kaçmak için kullanıyorum E'yi. Bağlantıyı kırdığımız için o e, bağlantı hasarını yemiyoruz ve sıkıntı olmuyor.
Dev tılsımlarımın kulağı bizde olabilir.
Gerekirse birazdan geri dönüp ulti ile gelebiliriz ama durabildiğimiz kadar bir duralım bakalım. Çünkü savaşacak halde değiliz şu an. Ama Q ile farm yapılıyor yani. Nasılsa bedelsiz. Bekleme süresi de çok değil.
Benimle konuşurken patrona geçeceksin.
Hmm, geriye doğru gidiyor. Tam geriye doğru. Tam tersi yöne doğru atılıyor sanırım. Şimdi E mi fulllemek lazım, W mi emin değilim. Nereye gitti bu abi acaba?
Bana bir tek şu baltam yeter.
Burada ultimizi bile atamıyoruz gördüğünüz üzere Skarlet yokken.
Bir de tabanca.
Sadece Q var elimizde. Başka hiçbir şey yok, o biraz tekinsiz. Mavi almaya mı gittin? Aşağı gank'e mi gittin? Geri mi gittin? Nereye gittin? Neyse. Şu an bizi ilgilendirmiyor. Ee, ben çizmeyi bir atiklik çizmesi yapacağım. Çünkü çok geri dönüyoruz, ediyoruz, geziyoruz. Dolaşalım. Şimdi ultim de var. Ee, bu adamı yine gafil avlamayı deneyeceğim. Az öncekinde ultiyi çok erkenden attım. Adam fark etti geldiğimi. Ee, yalan oldu. Bu sefer biraz daha yaklaştıktan sonra atacağım ki kaçabileceği süre azalsın. İyice yaklaşalım bir.
Hop iyi hoş da iki üstü bir...
Hücum!
Arkadaş o kadar tabela koyduk, gelmeyin dedik, hala canına susayan geliyor.
Tekrar E'ye atabiliyoruz. Ee, adamı bineğinden indirdik ama daha fazlasını yapamadık. Öldüremedik kulenin altına girdiği için.
Çatım başımın üstündeki gökyüzü, yatağımda şu yaylalar.
Kule altı sıkıntı oluyor bildiğiniz üzere.
Bu kertenkelede biricik can yoldaşım.
Anam, bir daha atlayamadım. Minyon kesmek kolay değil. Çok karışık mekanikler. Üst koridorda yine besin var gibi görünüyor. Oraya bir uğrayabiliriz.
Noxus sadık olanları eğitmek için kuruldu.
Eşe bir eş herhalde dönecek. Renekton'u avlayabilirsek avlarız.
Deliliği övecek değilim ama benim çok işime yarıyor.
Hücum!
Bu topraklar
Aa, terse atladım lol. Üstüne bir de E'yi de tekrar açamadım. Üstüne W'yu da düzgün kullanamadım. Tam bir rezaletti ama yine de öldürdük Renekton'u. Güzel. Şimdi e, Q'dan sonra E mi gidelim W mu emin değilim.
hani arazime el koyacaktın?
Henüz şey hazır olmadığı için yetenekler tam olarak kaç vuruyorlar, ne yapıyorlar, ediyorlar belli değil.
Kafana balta çakmam lazım. Bir rahat dur, gebereceğim senin yüzünden.
<laughs> Bir rahat dur, gebereceğim senin yüzünden. Kardeş abartmıyor musun sence de?
Bana niye vahşet sevdalısı diyorlar anlamıyorum.
Sıçralar, tutuşturlar, aksiyonlar. Sence sevimli mi böyle hareketler? Ha? Ayıp değil mi? Bineğinden düştü o da. Ee, ben direkt geri dönüp Scar'lıma kavuşacağım tekrar. Scar'sızken çok tekinsiz. Can çok az. Bir tane yeteneği olan şampiyon mu olur? Sadece Q atabilen bir şampiyona dönüşüyorsunuz binek gidince. Ciddi tekinsiz yani.
Yok be, sadece mantar suyu içmeyince bir değişik oluyorum ben.
<laughs> Yok be, sadece bir mantar suyu içmeyince bir değişik oluyorum ben. Zaten şey diyordu. Benim mantarlar zehirli değil. Sadece e, böyle işte paranoya yapıyor mu öyle bir şey diyor. Adam bildiğin açık açık mantar referansı yapıyor ya.
Kes tatavayı.
Rito bayağı enteresan replikler hazırlamış şampiyon için.
Görünmez porsuklarım titriyor.
Hmm. Sen, sen diyorsun ki yukarıdan sen skor topluyorsan ben de toplarım kardeş. O zaman ben bu oyunu bozarım. Fakat Renekton dedi ki o oyunu bozma, bu oyunu boz. Hallettik. Ee, rakip Kled de döndü herhalde. Mesela şu minyonların dümdüz geçmiş olmaları çok güzel. Bize farm yapabilmemiz için rahatlık sağlıyorlar. Şimdi W'nun cooldown'u bittiği için onu yapabiliyoruz. Sürekli W'nun cooldown'unu takip etmek zorundasınız. Hani bu normal bir yetenek gibi atacağınız zaman bakacağınız bir şey değil. Bildiğin sürekli bakman gerekiyor yeteneğe.
Yok be, yakında geçer.
Çok sıkıntılı. Hayvan olmaya başladık bu arada. Güzel güzel vuruyoruz ama karşımızdakiler bot zaten elbette. Gerçekten zor bir şampiyon. Ben bu arada E'den devam ediyorum. beş sıfır sıfır olmuşuz. İyi iyi. Rakip Kled oradan buradan skor toplayıp bana yetişmeye çalışıyor haklı olarak.
Bana aksi ihtiyar diyorlar ama bence az bile söylüyorlar.
Gidelim oraya doğru bakalım. Ultinin bekleme süresi fena değil ama kesinlikle az değil. Orada iki v bir yapmak istemem şimdi. Bakın, hmm, totem varmış.
Durduğun nokta. Sultan yemeğini kıvır.
İki tarafa da gittik. Güzel bir hasar verdik. Fakat galiba binekten düşen ben olacağım derken ikimiz de düştük. Hadi bakalım. Abi. Ah.
Benim oldu.
Oradan eşoku falan geçiyor. Sıkıntı.
Herkes ensendeyse arkanı kollaman lazım.
Neyse yine yırttık. Yani burada Skarl'ın gelişi zaten e, zaten diyorum. Kesinlikle çok e, kritikti. Skarl gelmeseydi ölmüştüm muhtemelen. Bir gram canım var baksanıza ve şu an nereden doluyor can? Yani bu nerede kalıyor, neler oluyor bilmiyorum. Skarl üstüne doluyor. E enteresan bir mekaniği var gerçekten. Can mekaniğine alışmak lazım. Bu adam coşmaya, yardırmaya, akmaya başladı. Buna izin veremeyiz. Bunun olmaması lazım. Şurayı bir kapatalım o zaman. Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Savaşmaya hazır mısın?
Savaşmaya hazırım.
Aferin benim kuzuma.
<laughs> Ya çok güzel seslendirmeler. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ben iki ve bir yapar mıyım bunlarla? Cevap veriyorum tabii ki evet. Tamam, o nasılsa tekrar doğacak şu an Zilean abi sağ olsun. Biz şöyle kendi işimize bir bakalım. La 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 bam.
Arazime kaçak girmeden
Güzel güzel. Ulti bayağı iyi. Bu, bu ulti gerçekten çok can yakacak bir ulti. Ultiyi çok beğendim. Ama tank çıkmak mı daha iyi olur? Saldırı mı emin olamadım. Çünkü bizim canımız ne kadar yüksekse Skarl'ın canı da o kadar yüksek oluyor. Ee, yani aldığımız azami can Skarl'ı da etkiliyor. Ve Skarl'ın canı çok önemli. Bir yandan W saldırı hızından iyi etkileniyor da işte bu yetenek açıklamalarını şu an göremediğimiz için kesin şeyler söylemek gerçekten zor. Bakalım, bakalım.
Hazır mısın Scar? Bugün iyice sapıtmamız lazım gelecek kızım.
<laughs> Çok güzel seslendirmeyi çok beğendim. Yani mekanikler falan enteresan, farklı tamam da. E, tasarımı zaten ilginçti ama şampiyona dair en sevdiğim şey şu an için seslendirme. Bakalım.
Önce hepsini katledeceğiz. Sonradan nereden geldiklerini söyleteceğiz.
<laughs> Önce hepsini katledeceğiz, sonra da nereden geldiklerini söyleteceğiz. Güzelmiş. Şimdi bu Renekton bir kertenkele avcılığı yapar mıyız diyeceğim de adam kulesine çok yakın. Problem olur. E'yi de yine minyon kesmek için kullanabiliyoruz. Alan hasarı verdiği için.
Sen mi konuştun gene seslenme duydum.
Rakip Skarl nerede? Ben rakip Skarl'ı istiyorum. Ha, rakip Kled'i istiyorum daha doğrusu. Yine oyunu bozmaya geliyoruz o zaman. Tuttum Renekton'u ama devam edecek cesaretim yoktu. Çünkü kule altında kalsaydım iki tane daha vuracaktı kule ve ben biricik Skarl'ımdan uzaklaşmış olacaktım. Bunu göze alamadım. Hasar fena değil ya. Ama metaya girer mi emin değilim şampiyon. Yani oynaması zor.
Şu çenem bir dursun be ya.
Ama el alışınca belki o kadar zor gelmez. Yani en önemli şey sonuçta bu oyunda pratik.
Hop dedik hop, heyecan yapma dübük.
En sıkıntılısı W takibi. Ultisi çok güzel. Ultisi bayağı beleş ya. Gerçekten beleş yani.
Planmış, stratejiymiş, bunlar hep şehirli zırvaları. Ya!
Sözlerine katılmasam da gülüyorum her seferinde. Bu arada rakip ha Kled gitti mi? Ben A F K mı dedi, ne yaptı diyecekken gelmiş. iki v bir yapıyor benim çocuklarımla.
Seni suya göndereceğim, sonra da sen gelene kadar onları pataklayacağım.
Bırak çocuklarımı. O zaman gidelim şu eşe bir ziyarette bulunalım. Gördüğünüz üzere böyle duvarların üstünden yaldır yaldır gitmiyor. Düz ilerliyor. Hadi menzile girer misin? Teşekkürler.
Durmayalım.
Eşek gibi de vuruyor ulti.
Durmaları lazım.
Jarvan'cım yani... What? Adam iki ulti attı oğlum. Adam iki ulti attı. Adam inanıyor. Jarvan gibi Jarvan. Bot mod dinle, ben bir yazılım olabilirim ama ruhum var dedi. Demasyalıyım dedi. Atarım, atlarım tutarım dedi. Sıçra attım senin o salak ultinden çıkabilmek için. Sırf o eş skorunu kaçırmak istemediğim için sıçra attım. Adam bir daha ulti attı. Enteresan. Botlar evet e, akıyor gerçekten bugün.
Arazim ayağımın değdiği yerde başlar, güneş görmeyen yerde biter.
Kaçmaz mısın benden? Canım falan daha fazla. Bir savaşalım, bir performansımızı görelim istiyorum Renekton ama gerçekten
Rezil utanmazlar.
hiç utanman yok yani. Yani adama E atıyorsunuz, bağlanıyorsunuz, sonra uzaklaşınca bir daha E atıyorsunuz.
Eğlence alanları eğlenir, baltayla çap.
Bir daha E attığınızda yine adama doğru uçtuğunuz için tekrar yakalamış oluyorsunuz. Bayağı çılgın yakalıyor gerçekten. Oo, bu abi bayağı hayvan olmuş şimdi. Ultisiyle geldi, aktı gitti. Bakalım kurtulabilecek miyiz bu vaziyetten? Kurtulmayı bırakın. Ee, sayı avantajı bizde olduğu için kendisini dövüp gönderdik bile.
Aklı başında olan tabanları yağlar. Ama benim kitabımda kaçmak yok.
Şimdi sus! <laughs> Çok konuşuyor. Çok fazla konuşuyor. Ee, alt koridorda bize ihtiyaç var. Dönelim. O. Eyvallah. <laughs> Peki. <laughs> P B E test sunucusu olduğu için böyle şeyler oluyor maalesef. Maalesef. Ee, o zaman konuşalım. Bu sefer Kled değil karşıdaki zavallı botlar.
Kafanı yarmak için illa kertenkelenin gitmek mi lazım?
Aha. Bozsam mı emin olamadım. O üç v bir dedim mi işin rengi değişiyor ama biliyor musun? Hayır, üç v ikide de işin rengi. Ben bu oyunu bozmaya geldim yine. Ultiyi gömdüm direkt. Hadi bakalım neler olacak. Onu yeniden doğdurmasan da olurdu biliyorsun değil mi? Yani onu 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 tekrar
Gidiyorsan git, ben kendim gebertirim.
Bir daha gidersen seni kendi ellerimle mandal yaparım.
Yani şu mobi-, mobiliteyi görüyor musunuz? Mobilite çok tatlı. Bu mobilite çok tatlı. Şimdi oradaki çalı bayağı ölüm kokuyor, hadi bakalım. Rakip ezip geçmese iyiydi. Aha.
Bilmemek ayıp değil, görmemek ayıptır.
Hello.
Arazide kalanlardan kurtulalım.
Hadi bakalım. Keşke bari bağlantıyı kursaydım o kadar artist artist almışken.
Sıkıya gelince tabanları yağlamak yok.
O Q'nun bekleme süresi bayağı azalıyor. Aynen. Ben cümlemi kuramadan bitti zaten. Süresi bitince öldürecek dedim. Hayır. Terbiyesiz. Yavaş var. Ultimiz de açılacak şimdi. Güzel menzil ve hızıyla yardıra yardıra gidiyoruz yine. Ben bunu rakip görebiliyor mu tam emin olamadım çünkü Kled'in geçen gelişinde ben sanki fark edemedim geldiğini.
Darılmaca yok.
Öyle bir hisse kapıldım. Nasıl, nasıl kaçırdım onu? Nasıl? Nasıl kaçırdım onu? O şimdi yeniden doğacak.
Gar, bile bile lades dedik diyorlar ya.
Kazmayım. Kazmayım, kabul ediyorum.
İşte bu.
Kazmayım, kabul ediyorum. Şş, bir saniye. Önce beleş skorları alalım, sonrasına bakarız. Sen bir gel bana bir beleş skor.
Sen mi konuştun, gene sesler mi duydun?
Beleş skor. Gelir misin? Teşekkürler.
Hadi bakayım.
Yani yine bir ve birde yenemiyorsam artık bir saçmalık var demektir bunu. Allah Allah. Niye yenemiyorum? <laughs> Niye, niye yenemiyorum? Gerçekten niye yenemiyorum ben bu adamı bir ve birde? Bir, bir çizme bu kadar mı olur? Bir de adamın kırmızı güçlendirmesi varmış. Yakalayacak mı adam beni ya? Kırmızı güçlendirmesi varmış ya. Oha. Tamam tamam olsun. üç ve bir gelin. Rakip Kled'i işin içine katmadığınız sürece gerçekten hiç problem değil benim için.
Bize toprakla sudan gerisi lazım değil.
üç ve birde gelin, dört ve birde gelin.
Ama bu gafillerin her şeyini alacağız.
Ah, değdiremedim. <laughs> Burada oradan koşa koşa geçti Kled, bilmem fark ettiniz mi? Onunla savaşmamak lazım çünkü can falan kaybettik. Bir dalalım ultiyle bakalım. Aynen, galiba görmüyor. Görünmüyor ultim benim rakibe. Ben görünüyor diye düşünmüştüm ama sanırım öyle bir şey yok. Ya eş. <laughs> Eş. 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 <laughs> Güzel şampiyonmuş, hoşuma gitti. Dediğim gibi bir e, seslendirmesi, iki yetenek, e, iki teması, üç yetenekleri şeklinde oldu benim için ve yetenek seti de gerçekten orijinalden farklı. Beğendim. Hoşuma gitti. Ee, siz nasıl buldunuz şampiyonu? Yorumlarınızı bekliyorum. Şampiyonu güzel şekilde görebildiğinizi düşünüyorum. Ee, dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Bay bay.